Arkadaşlar selam. Citroen'in elektrikli otomobillerini tanıttığı özel davette tabii ki olmazsa olmaz Ami'yi de gördük. Fakat bu Ami'nin buggy modeli. Ah, bir arkadaşımız daha geldi.
It's the motherfucking Eagle Double G.
<laughs> O da bizi ziyaret ediyor. Evet, dediğim gibi Citroen Ami Türkiye'de çok popüler bir otomobil. Oldukça talep görüyor ve yollarda da görmeye başladım. Bugüne kadar sanıyorum üç bin adet satılmış. Bu Ami Buggy modeli ise özel bir versiyon. İşte biraz sonra göreceğiz ve küçük bir yola çıkacağız. Citroen Türkiye Pazarlama Direktörü Serdar Akman'la birlikte kısa bir yolculuk yapacağız. O kısa yolculukta otomobili teknik özelliklerini de konuşmuş oluruz. Ama dediğim gibi Türkiye'de çok popüler, çok büyük ilgi görüyor. Bu buggy modeliyle de ilgili bir takım şeyler var söylemek istediğim. Sınırlı sayıda üretiliyor arkadaşlar. Az sayıdaki ülkelerde satışa sunuluyor ve en çok satılan ülkelerden bir tanesi de Türkiye olacak ve Türkiye'de yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Ne derseniz bakalım mı neler olacak? Arkadaşlar heyecanlı yolculuğumuz başlıyor. Citroen Ami Buggy ile bu sınırlı üretilen otomobille kısa bir seyahat yapacağız.
Evet. Evet.
Ve şimdi çıkıyoruz. Evet, şimdi nasıl abi çalıştırıyoruz? Bir anahtar var arkadaşlar.
Evet.
Görüyorsunuz. Bir anahtar var.
Hı hı.
Klasik kontağımız var.
Kontağımız var.
Bismillah, çalıştırdım.
Evet.
Evet. Burada arkadaş, burada evet düğmeli geri vites, neutral yani boş.
Vitesimiz düğmeli. Boş.
Bu da drive.
Evet.
Drive'a bastım. Hazır mıyız?
Evet. Hazırız.
Hazırız.
<laughs> Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Are you ready?
Gayet ferah bir yolculuk yapıyoruz şu anda.
Çok... <laughs> Arabanın her tarafı açık tabii şu anda.
<laughs>
Zaten bu otomobilin en büyük özelliği de kapıların olmaması değil mi? Böyle bir...
Aynen. Ya bu şöyle bir konseptle yola çıkıyor.
E...
Ee, Ami bir mobilite çözümü diyoruz. Ama aynı zamanda da farklı bir tasarım yaratmak için işte Ami'nin e, ürün müdürleri bir hafta sonu maceracıları için bir model tasarlıyor ve Ami Buggy e, ortaya çıkıyor. Senin de dediğin gibi e, kapılarımız yok. Kapılar yerine e, bir demir barlar var. Ama bunun yanında güvenlik yine ön planda tutuluyor çünkü emniyet kemerimiz üç nokta zaten her daim e, mevcut. Ami'de de var bu.
Sen sesi birazcık daha yakına getirir misin? Çok az sayıda üretiliyor.
Evet.
Bin adet diye biliyorum ben.
Evet, tüm e, sadece bin adet üretildi. E, bu bin adet üretilende de e, tabii ki e, Citroen'in global yöneticileri de Türkiye'deki Ami'nin satışının başarılarını gördükten sonra bize e, biraz fazla bir tahsis e, ayarlamayı uygun görmüşler sağ olsunlar. E, biz Türkiye olarak e, yüz iki tane aldık. Tüm Avrupa'da sadece dokuz ülkede satılıyor. yüz iki tanesini biz aldık.
Online sattınız değil mi? Yani internetten e, başvurdunuz.
Online sattık. Evet, online sattık.
Hızımıza bir bakalım.
Dedikleri gibi var mı? otuz bir, otuz yedi, kırk, kırk bir, kırk dört, kırk beş. Evet arkadaşlar, bu otomobilin maksimum hızı kırk beş.
Evet. kırk beş, evet.
Bunu da test ettik.
Hemen ama önemli bir detay verelim.
Evet.
Sıfırdan kırk beşe hızlanması on saniye. <laughs> Mesela böyle bir <laughs> bu da bizim teknik e, belgemizde yazan aslında bir tane e, veridir.
Aslında birçok otomobille kıyasladığında on saniyeler fena saniyeler değil.
Evet. Fena, evet.
Ben böyle gidiyorum.
Evet, bizi, evet, biz de sıfırdan kırk beşi yazdık oraya. on saniyede sıfırdan kırk beşe ulaşabiliyor. Menzili yetmiş beş kilometre. Yani biraz önce dediğim gibi bu bir şehir içi mobilite çözümü. Dolayısıyla şehir içinde yetmiş beş kilometre gayet de yeterli bir e, menzil sunuyor.
Avrupa'da kullandığım enteresan bir şekilde arkada uyarı şeyi vardı. kırk beş kilometre hızla gidiyorum.
kırk beş kilometre, doğru.
Sonradan sosyal medyada bazı hesaplarda gördüm. Türkiye'de de yazmışlar. Korna çalma, e, selektör yapma, bu arabanın e, maksimum hızı kırk beş kilometre diye şey yapmış.
Yazanlar var. Maksimum hızı kırk beştir. Doğru.
Evet.
Doğru.
Şimdi navigasyonumuz olmadığı için havayı <laughs> koklayarak, rüzgarı test ederek gideceğiz.
Koklayarak.
Nereden gidiyorum?
E sonuçta, sonuçta aracın konseptine uygun gitmemiz lazım. Biraz bir maceraya girelim.
Evet, peki. Macera ama sonradan kalırsak sonradan daha var.
Sağ, sağ. Yok, daha var elli kilometre. Bence sağ daha maceralı gibi gözüküyor.
Aslında baktığınızda eğlenceli bir otomobil ama Türkiye'de otoyollarda kullanılamıyor. Çünkü otoyollardaki en düşük hız kırk kilometre.
Evet.
Trafiğin güvenliğini e, tehlikeye sokacak bir hız tabii ki.
Şu, evet. Tabii bu,
E, bir de e, köprülerden geçemiyor İstanbul'da.
evet. O,
Ama yani e, eğer şey bir yerde oturuyorsan, yani ne bileyim işte Bahçeşehir'de oturuyorsan, işte Kadıköy'de Anadolu yakasında gidebileceğin mesafe çok az bir mesafe ise bu buralarda kullanabiliyorsun yani.
Anadolu yakasında da evet. Aha. Evet. Zaten karşıya geçmek isteyen de feribot kullanıyor. Öyle bir e, kullanım yapıyorlar.
Direksiyon tabii ki yani hani basit bir direksiyon.
Tabii mekanik ama e, zaten araç da hafif olduğu için e, kullanımı çok rahat.
Evet. Yol aldık. Niye?
Selamımızı ver.
Aslında su küçüğün söz büyüğü müydü? Bunda yol su küçüğün.
E, söz büyüğün, sus küçüğün, evet. <laughs>
Bunda <laughs> bize yol verdi Avrupalı arkadaşlar, Fransızlar sağ olsunlar.
Evet.
Gösterge ekranında arkadaşlar yani ne kadar buradan görebiliyorsunuz bilmiyorum. Yani çok böyle eski nesil Tetris şeyleri var.
Ya o, olması gereken kadar e, işte hangi viteste gittiğin zaten yani üç fonksiyonu var.
<laughs> Oyuncakları var.
D, N ve R. E, menzilini gösteriyor. Bir de hızını gösteriyor.
Evet.
E, kapılar tabii şurada görüyorsunuz arkadaşlar.
Bir tane, evet.
İçeride bunu çekiyorsun, çekme ipleri.
Çekme ipleri var. Orada.
E, şurada bir şey görüyorum ben.
Burada boşluk var. Bu boşluğun amacı da zaten yine işte bu bir alışverişe gittiğinizde ya da kısa mesafeli bir yere gittiğinizde bir çantanız olması gerekiyor ki mesela spora gittiniz. Bu alana koyabiliyorsunuz. Çanta olur.
Şöyle gideyim mi?
Gidelim.
Şöyle Paris diyor. Paris'e gidersek göremeyiz.
Paris, evet, bayağı maceracı olur. <laughs> Hafta sonu <laughs> hafta sonunda bağlarız biz zaten buradan.
<laughs> Kim, kim bu?
Bugün Perşembe.
Kim, kim bu deliler diye.
<laughs> Bu biraz önceki İstanbul'la ilgili konuda şimdi bu aracın homologasyonu L altı sınıfı.
Peki.
Ee, otobana çıkabilmesi için L yedi sınıfı olması gerekiyor.
Yani
İstanbul'da da yani otoyol için L yedi sınıfı gerekiyor. İstanbul'da da köprüler otoyol olarak geçiyor. Onun için geçemiyor aslında şeyi, köprüyü.
hmm, okey.
Öyle bir detayı var.
Anlaşıldı.
Ama bunun haricinde mesela E beşte kullanabiliyorsunuz.
Ami'yi Türkiye'de en çok alan il hangisi?
İstanbul, İstanbul.
İstanbul mu? İstanbul. Her şehir olduğu gibi İstanbul.
Evet, İstanbul. Evet. Ve bu son dönemde de e, yolda çok fazla da görmeye başladık. Şimdi belli bir adede geldiği için yaklaşık işte üç bin adetlere geldi satışı.
Şoför parçası şoför.
Biz sadece bu yıl üç bin adet satmayı düşünüyoruz. Yani bu bahsettiğim üç bine yaklaşan adet iki bin yirmi birde e, ilk çıkmıştı. iki bin yirmi birdeki satış adedi yetmiş. Daha sonra e, iki bin yirmi ikide yedi yüz, yedi yüz dört adet. Şimdi iki bin yirmi üçte zaten e, bin altı yüzün üstünde adet satıldı. Hepsini topladığımız zaman işte e, iki bin beş yüz gibi bir adet yapıyor. E, sadece bu sene iki bin yirmi üç yılında satmayı planladığımız adet üç bin. E, böyle olunca e, belli bir adetten sonra zaten yolda görmeye de başlıyorsunuz. Hani belli bir e, adede kadar çok o dağıldığı için şehre çok göremezsiniz yeni lansmanı yapılan araçları. Ama biz artık Ami'yi görmeye başladık.
Ama tabii şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Yani evet, bir, bir mobilite çözümü getiriyor, sunuyor. Fiyatı işte Türkiye şartlarına göre fena değil.
Evet, şu, şu an üç yüz altmış dokuz bin lira Ami, üç yüz doksan dokuz binden sattık Ami Buggy'yi ama tabii o dediğim gibi sınırlı adet, yüz iki adet satıldı ve bitti.
Evet, işte kurlarla bu rakamlar tabii ki sonrasında değişebilir falan. Ama tabii güvenli bir şekilde kullanmak ve dikkat etmek lazım bu otomobile. Nereden gideyim? Şu, şuradan, şuradan geri mi döneyim?
Bence geri dönelim mi acaba?
Abi tabii şu anda yapılmaması gereken her şeyi yapıyoruz biz.
Döner döner.
Ee, ama bu a, otomobilin en, evet yani hani dönüş yarıçapı zaten küçücük araba, yedi metre.
Hani küçüktür mazur görün. yedi metre. Evet.
Ee, otomobilin toplam uzunluğu ne?
E, iki nokta kırk gibi. Evet.
Yani tabii ki de dönüyor. Çok küçük yerlere dik olarak dik olarak da park edilebiliyor.
Evet. iki buçuk metre değil yani. Evet.
Yani İstanbul gibi bir şehir için trafikte çözümlerden bir tanesi ama e, bana göre güney bölgelerinde de işte hani bakkala gitmek, çakkala gitmek, kasaba git, markete git.
Biçilmiş kaftan diyebiliriz. Evet, evet.
Yani bu tür işlerde e, kullanabileceğin en iyi çözümlerden bir tanesi.
Özellikle evet. Evet, özellikle sahil e, şeridinde E, eviyle deniz arasında mesafe olanlar çok kullanıyor. E, yine limanlarda kullanılıyor, yat limanlarında.
Müzik yok tabii bunda, radyo yok ama biz kendi müziğimizi yapabiliyor muyuz?
Yap- tabii yapabiliriz.
O zaman bir yapalım mı? Oo, çok sevdiğim şarkı. Ama şimdi şeye gireriz. Böyle çözümle şey yapabiliyorsunuz.
Tabii tabii.
Çünkü e,
Ya zaten şeyde kullanabiliyorsunuz. Burada e, şurada bir e, Bluetooth hoparlör koyabileceğiniz bir alan da var. Koyup oradan Bluetooth hoparlörle müzik durumunu çözebiliyorsun.
ha, müziği dinleyebiliyorsun. Arkadaşlar e, sileceği de var. İşte bakın buradan sağdan <laughs> soldan çek.
Sinyalimiz.
Silecek şöyle sinyaller.
Evet.
E, güzel.
Zaten şu an üst taraf açık. Burada bir tente var. Tenteden açabiliyorsun, katlayabiliyorsun.
Evet. A, a,
Ami'de o burası tamamen cam. Arkada yani küçük alanlar var.
şey yok.
Buraya yani küçük şeyler konabilir. Burada bir e, burada da bir alan mevcut. Yani dediğim gibi zaten toplamı iki kırk.
Evet. Çok ses var. Bu ses ne? Motordan gelen ses, elektrik motoru.
Bu, bu elektrik motorunun sesi. Ee, bir de tabii her tarafımız açık olduğu için öyle bir izolasyon da söz konusu değil.
Tabii ana e, gövde plastikten üretilmiş.
Evet, tamamen. Doğru.
Yanlardaki kapılar arkadaşlar şey demir.
Hı hı.
Koltuklar tabii ki baktığınızda hani bir süre sonra <laughs> bir bel ağrısı, başka bir, bir şekilde başka bir ağrı hissedebilirsiniz bunda.
Hı hı.
Bir frenleyelim. Oo, fren iyi.
Evet. Değil mi?
dört buçuk saniyeye bir deneyelim mi?
Sıfır yüzü mü?
Hmm. üç, iki, bir.
Başla. beş,
kırk, kırk beş.
on.
Vallahi çıktı ha.
Evet. Çok gösteremedik kameraya sanırım ama.
Dedikleri gibi. Hakikaten çıktık.
Evet.
<laughs>
Bir dakika şöyle yapalım. Şimdi kol saatinden tabii çok sağlıklı olmadı. O kendi kapandı falan. Bence direkt kronometre.
Peki kronometre.
Başla.
on beş, yirmi, otuz. Yokuş yukarıyız biraz. Yok, yokuş yukarıyız.
Evet. <laughs> Zaten normal ama. Yani altı kilovattan bahsediyoruz.
Ee, yokuş yukarıyız. Şimdi bak aldı bir parça.
Düzlükte seçelim bence. üç, iki, bir, başla.
yirmi.
Yavaş! Frene bas lan! Frene bas!
<laughs> Evet. <laughs> Duvarda.
Dur şurada yapalım ya.
<laughs> Tamam. üç, başla.
kırk beş. Bak kırk altıya da çıktı. Gördün mü?
Şöyle göstereyim ama
Aha. Aa, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
biraz yokuş aşağı olmasının etkisi olabilir.
Yokuş aşağı olmasının bir etkisi var kesin.
Evet.
Arkadaşlar iki üç defa denedik. Bir tanesinde şöyle bir sıkıntımız oldu. Yokuş yukarıydı.
Evet.
Onda hani yakalayamadık şeyi. Diğerinde duvara <laughs> toslayabilirdik.
<laughs> Duvar çıktı. <laughs>
Ee, en son denediğimizde de birazcık yokuş aşağıydı.
Yokuş aşağı.
Onda da onun yedi saniye.
yedi, yedi saniye.
Evet, zaten yavaştan bu maceranın da sonuna <laughs> geldik.
Geldik. Bayağı heyecanlı bir serüven bitirdik.
Heyecanlı. Bir gün İstanbul'da deneyeyim ama.
Olur.
<laughs>
Hatta yine beraber çıkalım böyle. <laughs>
İstanbul'da insanların tepkisini çok merak ediyorum.
Şöyle, e, çok fazla birbirini dürtüp gösteren insan var. Ya normal Ami ile çıktığımızda, aa şuna bak şuna bak falan diye. Hani diğer sürücülerin biraz dikkatini dağıtıyoruz aslında.
Hmm, evet. İşte arkadaşlar buralara böyle bir takım e, saklama gözleri, kapları var.
Sempatisiyle. Hı hı.
Şurada yine böyle benzer işte ruhsat var galiba, ruhsatı koyabiliyorsun.
Evet.
Ee, şu, şu nedir?
Buraya bir şey asabiliyorsun.
Ha, asabiliyorsun.
Hı hı.
Yani öyle işte.
Normal şehir e, cereyanıyla dört saat gibi bir sürede şarj oluyor.
Yani kaç para? Ee, normal şehir cereyanının fiyatı iki nokta altı diyebiliyorum.
Evet.
iki nokta altı inanılmaz bir şey.
Hı hı. Evet.
<laughs>
Yani bir şey kaç? on liraya, on beş.
Hiçbir şey değil yani.
<laughs>
Hiçbir şey değil. Bedava. Motor taşıtlar vergisi falan var.
Var. Ama tabii küçük tutarlar. Bir otomobil gibi kesinlikle değil.
Ha, ha. Otomobil gibi değil.
Yani sınıfı zaten küçük olduğu için.
Evet. Evet arkadaşlar, yine elektrikli otomobil haberde bir ilki e, gördünüz. İlk videolardan bir tanesini yayınladık. Citroen'in çok beğenilen ve trend olan Türkiye'de Ami modelinin özel versiyonu Buggy'yi test ettik. Ben eğlendim.
<laughs> Evet.
Siz de eğlenin ama bizim yaptığımızı lütfen İstanbul'da yapmamaya gayret edin. Çok teşekkürler. Kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Sizleri bekliyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok önemli. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.